E buna göre bakacak olursam başkanım gelmiş.
Kesmeyiyoruz gene.
Gel kardeşim, gel.
Geleyim, geleyim, seni mi kırayım ya?
Gel.
Seni mi kırayım?
Tarihçilerin kralı.
Seni mi kırayım ya?
Yanında ne yapıyorsun? Yine Malazgirt Meydan Muharebesi falan. Kardeşim hoş geldin.
Kardeşim Malazgirt mi kaldı ya? Osmanlı'yı dağıttım
Patates ettin yani.
Dağıttım bitti.
Oo çok güzel.
Be, ama seni, seni seyreden beni seyretmez.
Genç. Yo öyle olur mu?
Ay sayısalcı ama çocuklar.
İzliyorlar.
Gene.
Tarih çok önemli. Başkan.
Vay be, helal, helal olsun YouTube'da.
Tarih.
Bunların hepsi birer YouTuber. Vallahi helal olsun.
Kesinlikle o. <laughs> Gençler canavar.
Ha Ela da izliyor aslında.
Ela da sözel şey değil mi? Sayısalcı ama izliyor.
Ela sayısalcı izliyor.
Başkan seni izlemeden sınava girmek büyük bir eksikliktir. Ben bile izliyorum bak.
Ama sınav ama sınavdan sonra da izlesin.
Geceleri ben bile izliyorum.
Geceleri niye geceleri kardeş?
<laughs>
Gündüzleri ince.
Görüşürüz.
Tarzı bile değişmiş.
Değil mi?
Yok kız ne sadece ev, evde evde ne bulduysak onu giydim kurbanım.
Değişmiş mi? Giderek gençleşiyor değil mi? <laughs>
Kapşonlu mapşonlu en son on beş yaşına giydiydim bak hele. Ha. Evde çocuk var yığınla çamaşır makinesi çalışıyor başkan, sen de yaşıyorsun dedi.
Abi o.
Senin hiçbir şeyin yıkanmıyor.
<laughs> Yok aynen.
<laughs> Yıkanmıyor.
Vallahi çocuktan sonra değil mi?
Asıyorum asıyorum zıbın.
<laughs>
Zıbın asıyorum. Çorap asıyorum.
Abi ben artık <laughs>
Lahanım Allah'ını kurbanım bir tane kazak yıkalı şu kış vakti. Biliyor musun?
abi çocuktan sonra <laughs> harbi diyorsun.
Geçen atletin üzerine montu çektim öyle geldi biliyor musun? Yok abi yok bunu çekme.
<laughs>
Hadi gel gelsin.
Hadi görüşürüz. <laughs> İşte çocuktan sonra böyle oluyor gençler. <laughs>
Ya Ramazan her zaman doğamızda.
Aynen bombadır. Mutlaka bak şunu söyleyeyim. Bir e, fizik netiyle gençler bir tarih neti bakın puan anlamında aynıdır. Ona göre özellikle fizik, kimya, biyoloji de zorlanıyorsanız bak T Y T için söylüyorum. Mutlaka tarih, coğrafya, felsefe çözün. Yani videoları bir kere izlemeniz yeterli. Emin olun bir kere izleyin. Kitabı da şöyle bir e, sadece hani video ders notunu bitirmeniz yeterli. Emin olun fazlasıyla ciddi anlamda faydasını göreceksiniz, öğrenirsiniz yani tarihi, coğrafyayı, felsefeyi.